Terk edilmiş yerler içlerinde birçok gizem saklar. Çoğu yasaklı bölgedir zaten. Orada bulunmak bizim için zararlıdır. İçeride göreceklerimiz ise bizde travma yaratabilir. Son birkaç yıldır iyice popülerleşen bir içerik türü var. Elbet siz de görmüşsünüzdür. Terk edilmiş eski mekanlara giren birçok içerik üreticisi orada gördükleri korkunç şeyleri YouTube veya TikTok gibi platformlarda paylaşıyorlar. Fakat yakın zamanda TikTok'ta gördüğüm bir kesit dikkatimi çekti. Terk edilmiş bir alışveriş merkezine giden birinin çektiği bir videoydu bu. Bu yeri keşfeden adam alışveriş merkezinde ilk olarak şöyle bir poster görmüştü. Geri döndük. Bridge-O-Rama'nın devler geçidindeki devasa kuklalar Margaret Hunt Hill Bridge'in açılışında neredeyse tüm dikkatleri üzerine çekti. Bu posterin altında ise ürkütücü görünen devasa bir kuklanın fotoğrafı bulunmakta. Videoyu gizemli kılan şey tam olarak da bu heykel. Çünkü ilerleyen dakikalarda videoyu çeken adam bizi tekinsiz hissettiren alışveriş merkezinde bu heykelle karşılaşıyor. Heykeli tam incelerken arkadan gelen müzik sesi dikkatini dağıtıyor. Burada yalnız olmalıydı. O zaman müzik nasıl açılmıştı? Kaşif müziği takip ediyor. Hareket sensörlü ışıklar bir bir yanmaya başlıyor. Ama orada kaşiften başka kimse yok. İyice korkmaya başlayan adam buradan çıkmak istiyor. Ama çıkış taşlar tarafından kapatılmış. Başka bir çıkış bulmak zorunda. Yeni bir çıkış arayan adam tekrardan heykelle karşılaşıyor. Fakat bu sefer korkunç görüntüye sahip heykel belki de paranormal bir şekilde hareket ediyor ve videoyu çeken adamı takip ediyor.
Hey.
Yer altındaki terk edilmiş bir alışveriş merkezinde böyle bir şeyle karşılaştığınızı düşünün. Böyle bir durumda ne yapardınız? Bu yeri keşfeden kişi kaçmayı tercih ediyor. Heykelin yürüyen merdivenleri çıkamayacağını düşünerek yukarı doğru kaçmaya başlıyor. Ama ne yaparsa yapsın heykel bir şekilde onu takip etmeye devam ediyor. Şu an bu çok sahte bir video, paranormal bir olay değil diye düşünüyor olabilirsiniz. Hatta bazılarınız heykelin altındaki tekerlekleri fark edip bunun bir mekanizma ile çalıştığını da tahmin etmiş olabilir. Bunun zaten kaşif de farkında ve bir noktada bu heykelin bir çeşit güvenlik sistemi olduğundan şüphelendiğini söylüyor. Kaşifin de şüphelendiği gibi bu heykel bir çeşit teknolojiyle çalışan güvenlik sistemi olabilir. Terk edilmiş alışveriş merkezinde heykel tarafından kovalanan adam binanın üst kısmında çıkış olduğuna dair bir tabela görüyor ve yukarı doğru çıkmaya devam ediyor. Takip eden devasa kukla ise onun peşinde. Hayatta kalabilmek için çok riskli bir hamle yapmayı tercih eden adam ince bir kısımdan yürümeye başlıyor.
Adamın düşmesinin ardından ekran kararıyor. Fakat video bitmiş durumda değil. Bir sahne bizi karşılıyor. Ormanlık bir alandayız. Kaşifin soğumuş cesedini görüyoruz. Bir sonraki sahnede ise kamera cesedin yüzüne yaklaşıyor. Ama bu tanıdık bir yüz. Bu Kane Parsons değil mi? Kane Pixels adlı YouTube kanalının sahibi. Hani şu Backrooms'un YouTube serisini başlatan çocuk. Artık neler olup bittiğini anlamışsınızdır. Aslında bu video Kane Pixels'ın The Oldest View adlı yeni serisinin 3. videosu. Her şey kurgu. Birçok yabancı içerik üreticisi bu tarz internet serilerinden kesitler alıp gerçek olabilir diyerek paylaşımlarda bulunuyorlar. Tabii bizim içerik üreticilerimiz de bir süre geçtikten sonra bu videoları fark edip yine aynı şekilde bu gerçek olabilir ya da terk edilmiş yerlere asla girmeyin gibi şeyler söyleyerek TikTok'ta ya da YouTube'da bunu paylaşacaklardı. Ve bu tarz clickbait odaklı, emek harcanmayan içerikler görmekten sıkıldım. Bu kısa videoyla da işin aslını anlatmak istedim. Siz de bıkmadınız mı? Ya da sorumu değiştireyim. Sizce ilerleyen zamanlarda çok güvendiğiniz içerik üreticilerinin daha kaç tane yalanı ortaya çıkacak? Bu videoyu sevdiyseniz şu an ekranda gördüğünüz videoda size yanlış anlatılan 10 korkunç olayın asıl hikayesini anlatıyorum. Ona da bakmak isteyebilirsiniz. Bu tarz daha fazla içerik için abone olmayı unutmazsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler.